ETSO Başkanı İdris Alan beraberindekilerle birlikte Elazığ Esnaf Sanatkarlar ve Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Fikret Çelik ve iş insanı Adil Gül'ü ziyaret etti. Öte yandan Elazığ Hayvan Ürünleri Tarıma Dayalı İhtisas Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Şenol Arslan da ETSO Başkanı İdris Alan'la makamında bir araya geldi. ETSO Başkanı İdris Alan, Elazığ Su Ürünleri Üreticileri Birliği Başkanı ve Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası üyesi Gökhan Elgin'le birlikte Elazığ Esnaf Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Fikret Çelik ve iş insanı Adil Gül'ü ziyaret etti. Gerçekleştirilen ziyaretlerde il ekonomisine ve istihdamına sağladıkları katkılardan dolayı plaket takdim edildi. Ziyarette konuşan Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İdris Alan, Elazığ Esnaf Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Fikret Çelik'in Elazığ için taşıdığı öneme dikkat çekti.
kırk dört yıldır Elazığ'da kanat önderliği yapan çok kıymetli büyüğümüz, abimiz, başkanımız Fikret Çelik başkanımızı ziyarete geldik. Öncelikle bu kırk dört yıl içerisinde Elazığ'a yapmış olduğu katkılarından dolayı, Elazığ'a yapmış olduğu desteklerden dolayı odam ve şahsım adına kendilerine teşekkür ediyorum. Allah eksikliğini de vermesin, başımızdan eksik etmesin inşallah.
Elazığ Esnaf Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Fikret Çelik ise Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İdris Alan'a duyduğu memnuniyeti dile getirerek kendisinin her zaman yanında olduğunu ifade etti.
Sizin her zaman da yanında oldum ve yanında olacağımı da burada açık söylüyorum.
Allah razı olsun başkanım.
Ve ticaret odası olalı, yani kırk dört senedir ben o, o ticaret odasıyla e, şey ilişiğim var. İnan ki böyle bir başkan Elazığ'a gelmemiştir. Ben kendisine de çok teşekkür ediyorum. Allah devamını inşallah diliyorum.
Amin.
Ve her zaman kendimin de yanında olduğumu da burada beyan ediyorum.
ETSO Başkanı Alan ziyaret kapsamında iş insanı Adil Gül'ü de ziyaret etti. Başkan Alan, Elazığ ekonomisine desteklerinden dolayı Gül'e plaket takdim etti.
Yine ilimizin istihdamına çok ciddi bir şekilde katkı sunan Ticaret ve Sanayi Odamızın kıymetli üyesi, kıymetli abim Adil Gül Beyefendi ziyaret ettik. Öncelikle Elazığ'a yapmış olduğu yatırımlarından dolayı odam ve şahsım adına kendilerine teşekkür ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Bu plakette kendilerine takdim ediyorum kabul ederlerse.
Çok teşekkür ederim. Şeyle saygılar sunarım. Çok teşekkür ederim başkanım. Allah sizden razı olsun.
Allah sizden razı olsun Adil abi.
Allah eksiğinizi vermesin.
Teşekkür ve hürmet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Elazığ Hayvan Ürünleri Tarıma Dayalı İhtisas Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Şenol Arslan da Başkan İdris Alan'ı ziyaret etti. Şenol Arslan ziyaretinde Mamruatülaziz Ticaret Odası dönemine dayanan bin sekiz yüz seksen dört tarihli oda mührünü ahşap rölyef sanatıyla özel olarak hazırlatarak İdris Alan'a takdim etti. Arslan ziyareti sonrası açıklamasında ETSO Başkanı Sayın İdris Alan'a misafirperverliği için teşekkür ediyorum dedi.